Tanesi böyle telef olmuş, tamam mı? dört beş
Ahırda cansız yatan altmış altı koyun, hepsini kurtlar telef etti. Habere konu olay Sivas merkeze bağlı Gözmen köyünde yaşandı.
Gece bir tane inek, ineğim hastaydı. Gece bu e, hayvanların olduğu ahıra geldim. Ahırda üçü çeyrek geçiyordu. O saatlerde geldim baktım hiçbir şey yoktu.
Küçükbaş hayvancılıkla uğraşan Selim Kılıçoğlu'na ait ahır kurtların saldırısına uğradı.
Altı buçuk gibi geldim. Altı buçuk gibi geldiğimde bir baktım ki burada kapıyı böyle vurmuşlar. Hayvanlar ürkmüş. Kapı böyle açılmış. Kapıları bütün açmışlar. Hayvanlar şu koşuya kısılmışlardı. Şu köşede hepsi böyle aynı böyle taş gibi örülmüştü.
İçeride bulunan altmış altı koyunu telef etti kurtlar. Ahıra girdiğinde korkunç manzarayla karşılaşan Kılıçoğlu şok geçirdi.
Kurt şurada yemiş. Bir tanesini de şurada yemiş. İki tane yemişti. Diğerlerinin de bütün şeyinden, hırtlağından ezmiş, bırakmış. Diş böyle yaralamış. Birçoğunun hırtlağından belki on on beş tane hırtlağından yaralılar var. Gece ses olarak ses duymadım ama köpeklerin havladığından şey yaptım ama ben tilki sandım yani. Onu şey, çok iyi şey yapmadım, önemsemedim yani.
Kaç hayvan telef oldu şu an?
Şu anda seksen kadar var. Buradaki olan altmış altı tane, on beş tane de yaralım var.
on beş koyunu da yaraladı kurtlar. Yetiştirici Selim Kılıçoğlu yardım bekliyor.